Sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar genel tekrar serimizin altıncı videosunu çekeceğim. Biliyorsunuz ki L G S sınavında sorumlu olduğumuz altı adet ünite var. Bu ünitelerden çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK, üslü ifadeler, köklü ifadeler, veri analizi, olasılık ve son olarak da cebirsel ifadeden birer adet soru belirledim arkadaşlar. Birinci ünite çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK konusu ile başlıyorum. Yukarıdaki varillerde bulunan çözeltilerdeki A maddesinin oranı altlarında verilmiştir. Bir kimyager ihtiyacı olan A maddesini yukarıdaki çözeltileri ayrıştırarak elde etmek istiyor. Fabrikada satılan iki farklı çözeltiden birinci varilin fiyatı elli T L, ikinci varilin fiyatı yüz elli T L'dir. Kimyager hangi varili tercih ederse etsin aldığı tüm çözeltileri kullanınca istediği miktarda A maddesini ayrıştırabiliyor. Kimyager daha az ödeme yapacak şekilde aldığı varilleri beş yüz T L'den az ödüyor. Buna göre kimyager diğer varili seçseydi kaç T L fazla öderdi demiş. Şimdi ihtiyacımız olan miktar X e, litre olsun arkadaşlar. X litre ihtiyacımız. Tamam mı? X litre ihtiyacımız olsun. Bu ihtiyacımızın birinci kap yüzde on beşini karşılıyormuş. Yani birinci, <clears throat> birinci varilde kırk litre sıvı var. yüzde on beşi bizim ihtiyacımız olan miktar. O zaman şurada kırkın yüzde on beşini alayım arkadaşlar. yüze böleyim. on beş ile çarpayım arkadaşlar. kırk çarpı on beş ne yapacaktır? Önce dur. Karışıklık olmasın. Şu sıfırlar gitsin. dört çarpı on beş altmış. altmış bölü on altı litre. Yani bu diyor ki birinci varilden sen kırk litre kullansan bile senin ihtiyacın olan miktar altı litre. İkincinin de yüzde yirmi beşi tepkimeye giriyor. İhtiyacın olanı karşılıyor. Yani altmışın, buradaki altmış litrenin yüzde yirmi beşi arkadaşlar. Bu da nedir? altmış çarpı bir bölü dörttür değil mi? yüzde yirmi beş çeyrektir yani. altmışı dörde böldüm. on beş litre senin ihtiyacı olan sıvı. Yani sen tepkimeye altmış litre sıvı soksan bile ne kadarı etkin madde? on beş litresi. kırk litre tepkimeye soksan bile ne kadar etkin madde? altı litresi. Demek ki senin ihtiyacını karşılayan bu altı litre ve on beş litre aynı zamanda bu ihtiyacın olan x'i karşılayabilmesi lazım. Buradaki senin ihtiyacın olan x altı litrenin katlarında ihtiyacını karşılıyorsa buradaki x arkadaşlar altı ile tam bölünebilmeli. Aynı şekilde on beş, otuz, kırk beş şeklinde, yani on beş litrenin katlarında da senin ihtiyacını karşılıyorsa demek senin ihtiyacın olan bu sıvı miktarı on beş ile tam bölünebilmeli. Bir sayı hem altı ile hem on beş ile bölünebiliyorsa o sayı nedir arkadaşlar? altı ile on beşin en küçük ortak katıdır. Yani ekokudur. O zaman altı ile on beşin ekokunu hesaplayalım. ikiye böldük. üç, on beş. üçe böldük. bir, beş. beşe böldük bir. Buradan da ekok iki çarpı üç çarpı beş yani otuz litre. Bizim ihtiyacımız olan sıvı otuz litre arkadaşlar. Şimdi otuz litre senin ihtiyacın varsa şöyle yapalım. Buradan otuz litre etkin madde lazım. Buradan da otuz litre etkin madde lazım. Şimdi otuz litre, altı litre etkin maddeydi. otuz bölü altıdan otuz bölü altıdan beş varil birinci kaptan kullanırız. on beş litresi etkin maddeydi. otuz bölü on beşten arkadaşlar iki varil ikinci kaptan, ikinci varilden kullanırız. Birinci varilin fiyatı ne kadar? Birinci varilin fiyatı elli liraymış. Şöyle yapıyorum. beş varil bundan kullandım. beş çarpı elliden iki yüz elli T L. iki varil bundan kullanıyorum. Bunun varili yüz elli liraydı. iki çarpı yüz elli üç yüz T L yaptı. Bize ne diyor? Kimyager daha az ödeme yapacak şekilde aldığı varilleri beş yüz T L'den az ödüyor demiş. iki yüz elli beş yüzden küçük mü? Evet. üç yüz beş yüzden küçük mü? Evet. Bu kimyager diğer varili seçseydi kaç T L fazla öderdi? Şimdi ucuz olanı tercih ediyor. Yani birinci varili tercih ediyor. iki yüz elli lira ödedi. Pahalısını tercih etseydi üç yüz lira ödeyecekti. O zaman üç yüz eksi iki yüz elliden buradan bize elli lira fazla ödeme parası çıkacaktı arkadaşlar. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. İkinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen kartlar üzerinde yazılı olan sayıların değerlerine göre küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Yukarıdaki şekilde sıralandıktan sonra sayılar şekil ikideki gibi birbiriyle eşleştirilip çarpılıyor. Çarpım sonucunda elde edilen sayıların en büyüğü ve en küçüğü, en büyüğü en küçüğünün kaç katıdır demiş. Hmm. Şimdi bunu yapabilmek için bu sayıları sıralamak lazım değil mi? Diyor ki yukarıdaki şekilde sıralanan sayılardan şekil ikide gibi birbiriyle eşleştirilip çarpılıyormuş. En küçük sayı demiş. En büyük sayı. Tabii bunları kıyaslayacağız şimdi. Kim kimden büyük? Bunların kıyaslayabilmek için hepsini ikinin kuvvetinde yazayım değil mi arkadaşlar? Bakın dört var, on altı var, sekiz var, altmış dört var, dört var. Yani bunlar hepsi ikinin e, kuvveti. Bu zaten ikinin eksi birinci kuvveti. Bunu ellemeyeyim. dördün eksi ikinci kuvveti nedir arkadaşlar? dördün eksi ikinci kuvveti.
ikinin ikinci kuvvetinin eksi ikinci kuvvetidir. Üstünü üstüne alırken çarpıyorum. iki üzeri eksi dört. Şuraya yazayım. iki üzeri eksi dört. dört üzeri eksi bir. Onu da yazalım şuraya. dört üzeri eksi bir. dört yine ikinin ikinci kuvveti. ikinin ikinci kuvvetinin eksi birinci kuvveti ikinin eksi ikinci kuvveti yaptı. Onu da hemen şuraya yazıyorum. ikinin eksi ikinci kuvveti. on altının üçüncü kuvveti demiş. E, çok soru çözen arkadaşlarım hemen on altının ikinin dördüncü kuvveti olduğunu ezberden biliyorlar. ikinin dördüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti dört kere üç on iki. ikinin on ikinci kuvveti. Burası da ikinin on ikinci kuvveti. sekizin ikinci kuvveti demiş. sekiz ikinin üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti. üç kere iki altı. ikinin altıncı kuvveti. Şimdi burası ikinin üçüncü kuvveti zaten ona ellemeyeyim. altmış dördün eksi birinci kuvveti demiş. altmış dördün eksi birinci kuvveti altmış dört ikinin altıncı kuvveti. ikinin altıncı kuvvetinin eksi birinci kuvveti arkadaşlar. Yine üstünü üstüne alırken çarpıyoruz. altı çarpı eksi bir eksi altı. iki üzeri eksi altı yaptı. dördün dördüncü kuvvetini yapalım. dördün dördüncü kuvveti ikinin ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti. dört kere iki sekiz. ikinin sekizinci kuvveti. Şimdi bakıyorum. Önce negatif üst olmayıp yani kuvveti pozitif olanlar en büyüktür değil mi? Kuvveti pozitif olan en büyük kim var? iki üzeri on iki var. Demek ki en büyük sayı iki üzeri on iki. En küçük sayı kuvveti, kuvveti en küçük olan sayı. Kuvveti en küçük olan sayı iki üzeri eksi altı. Yani burası arkadaşlar iki üzeri eksi altı oldu. Bu arada kullandıklarımın üstünü de çizeyim. Karışmasın değil mi? Kullandıklarımın üstünü de şöyle çizeyim. Onun dışında şimdi iki üzeri sekiz var. Başka iki üzeri sekizden büyük var mı? Yok. Demek ki şurası iki üzeri sekizmiş. Bundan sonra en küçük iki üzeri sekizi de kullandım. En küçük burada iki üzeri eksi dört gözüküyor. iki üzeri eksi dört gözüküyor. Onu da kullandım. Onu da çizeyim. Şimdi iki üzeri altı var. Buraya iki üzeri altı yazacağım. iki üzeri altıyı da kullandım. Bir tane en küçük iki üzeri eksi iki var. iki üzeri eksi iki var. Onu da kullandık. Onu da üstünü çizeyim. Kim kaldı başka? iki üzeri üç ile de iki üzeri eksi bir kaldı. Şimdi bir baştan bir sondan çarpacakmış. iki üzeri eksi altı ile iki üzeri on ikiyi çarpalım. iki üzeri on iki çarpı iki üzeri eksi altı. Bu da ne yaptı? Tabanlar aynı üstler toplanır. iki üzeri altı yaptı. iki üzeri eksi dört ile iki üzeri sekizi çarpacakmışız. iki üzeri eksi dört ile iki üzeri sekizi çarparsak tabanlar aynı üstler toplanır. iki üzeri dört yaptı. iki üzeri eksi iki ile iki üzeri eksi iki ile iki üzeri altıyı çarpacakmışım. iki üzeri eksi iki ile iki üzeri altıyı çarparsam tabanlar aynı üstler toplanır. iki üzeri dört yaptı. iki üzeri eksi bir ile iki üzeri üçü çarpacakmışım. iki üzeri eksi bir ile iki üzeri üçü çarparsam arkadaşlar tabanlar aynı üstler toplanır. ikinin ikinci kuvveti yaptı. Bu sayıların en büyüğünü en küçüğüne böl diyor değil mi? En büyüğü en küçüğünün kaç katıdır diyor. Renk değiştirelim. Şimdi bu sayılardan en büyüğü kim?
iki üzeri altı bölü en küçüğü iki üzeri iki. Üslü ifadelerde bölüm yapılırken tabanlar aynı, üsler çıkarılır. iki üzeri altı eksi ikiden o da iki üzeri dört yapar. iki üzeri dört de nedir arkadaşlar? on altıdır. Yani sorumun doğru cevabı B seçeneği. Üçüncü sorumuz yukarıda verilenlere göre özdeş kutulardan birinin yüksekliği kaç santimdir demiş. Şimdi kutulara bakıyorum arkadaşlar. Bu kutunun şu hizadan yerden yüksekliği sekiz kök üçmüş. Şurası kök yirmi yediymiş. Şurası kök üç santimmiş. Özdeş kutulardan birinin yüksekliği demiş. Hmm. Özdeş kutulardan birinin yüksekliği o zaman ne olsun? H olsun. Buradaki kutunun yüksekliği de H olsun arkadaşlar. Ben ne yapayım? Şuradaki kök yirmi yediyi önce bir kökten kurtarayım değil mi? yirmi yedi sayısını ben biliyorum ki dokuz çarpı üçtür bu. dokuz tam kare olduğundan üç diye çıkar. üç dışarı çıkamaz. üç kök üç olur. Yani şu şurası arkadaşlar eşittir üç kök üç. Buradan üç kök üç artı h artı kök üç e, artı şuradaki h sekiz kök üç mü olmalı? Şimdi üç kök üç artı şuradaki h artı buradaki kök üç artı buradaki h eşit olmalı arkadaşlar değil mi? Nereye kadar işte? Yani bunun kendi yüksekliği sekiz kök üç. üç kök üç, kök üç daha dört kök üç artı iki h eşittir sekiz kök üç. dört kök üçü karşıya atıyorum. iki h eşittir sekiz kök üç eksi dört kök üç. iki h eşittir dört kök üçten. Her iki tarafı ikiye bölersek arkadaşlar buradan da h eşittir iki kök üç santim gelecektir. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Dördüncü sorumuz, bir çokluğun yüzde a'sını bulmak için bu çokluk yüze bölünüp a ile çarpılır. Konu anlatımı yapmış arkadaşlar. Daire grafiğini vermiş ve televizyon kanallarının izlenme yüzdelerini vermiş. Grafikte bir günlük T V kanallarının izlenme oranları verilmiştir. Buna göre gün içerisinde M T V'nin izlenme süresi kaç dakikadır demiş. Şimdi M T V kaç dakika, yüzde kaç izleniyor? Önce onu bulalım arkadaşlar. yirmi sekiz, on altı daha kırk dört, kırk altı daha toplarsak kaç yapıyor bu? doksan. Yani şuraya ne kaldı? Yüzde on kaldı. Demek ki M T V, M T V arkadaşlar yüzde on izleniyormuş. Burada gün içerisinde dediğine göre Bir gün yirmi dört saat. Fakat M T V'nin izlenme süresi kaç dakikadır demiş. O zaman bu yirmi dört saati dakikaya çevireyim. yirmi dört saat kaç dakika yapar? Şimdi ben biliyorum ki bir saat kaç dakika arkadaşlar? altmış dakika. yirmi dört saat var bir günde. Buradan içler dışlar yapalım. X eşittir bin dört yüz kırk dakika yaptı. X çarpı bir x, yirmi dört çarpı altmış, bin dört yüz kırk dakika. Bu bin dört yüz kırk dakikanın da yüzde onunda M T V izleniyormuş. bin dört yüz kırkın yüzde onunu alırken yüze bölüyorum. on ile çarpıyorum arkadaşlar. Burada yukarıdaki iki sıfırla aşağıdaki iki sıfır gider. <clears throat> Ne kaldı? yüz kırk dört kaldı. Yani M T V'nin izlenme dakikası yüz kırk dört dakika imiş. Beşinci sorumuz arkadaşlar bir olasılık sorusu. Ben bu soruyu tablo yaparak çözeceğim. Siz de sınavda esnasında küçük bir tablo yapıp soruyu daha net çözebilirsiniz arkadaşlar. Sarı ve kırmızı ampuller üreten bir firmada toplam yüz adet ampul bulunmaktadır. Bu ampullerin bazıları bozuk, bazıları ise sağlamdır. Buna göre rastgele seçilen bir ampul için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bozuk sarı ampul olma olasılığı sağlam kırmızı ampul olma olasılığından fazladır diyor. Bu şimdilik dursun arkadaşlar. Sağlam kırmızı ampul olma olasılığı sağlam sarı ampul olma olasılığına eşittir demiş. Şimdi sağlam kırmızı ampul olma olasılığı X ise sağlam sarı olma olasılığı da X. Yani X adet sağlam sarı ampul var, X adet sağlam kırmızı ampul var. Şimdi bunu tabloya yerleştirdim. Şu birincisi hala duruyor, ona dokunmadım. Bozuk kırmızı ampul olma olasılığı bir bölü dörttür diyor. Bozuk olacak, kırmızı olacak. Yani şurası bir bölü dörtmüş. Benim toplam kaç ampulüm vardı? yüz ampulüm vardı. Bunun içerisinden arkadaşlar A tanesi bozuk kırmızı ampul olsun. Bunun olasılığı bir bölü dört ise buradan içler dışlar yaparız. dört A eşittir yüz. Her iki tarafı dörde böl. A eşittir yirmi beş. Yani şurası A eşittir yirmi beş. yirmi beş tane bozuk kırmızı ampul varmış. Buna göre üretilen ampullerden bozuk sarı ampul, bozuk sarı ampul en az kaç tanedir demiş. Yani şurayı soruyor bize arkadaşlar. Buna göre üretilen ampullerden bozuk sarı ampul en az kaç tanedir? Şimdi şöyle yapalım. Şimdi burada x, x, iki x tane ampul var değil mi? Artı yirmi beş tane de kırmızı bozuk var.
Toplam kaç tane ampulümüz vardı? yüz tane. Bu yüz taneden çıkarırsak burası ne olur arkadaşlar? Bozuk, bozuk sarı ampul. Bozuk sarı ampul olur. E o zaman burayı hesaplayalım arkadaşlar. Bozuk sarı ampul neymiş? Eksiği dağıtalım içeriye. yüz eksi iki x eksi yirmi beş. Yani bu da yetmiş beş eksi iki x yaptı. Demek ki şurası neymiş? yetmiş beş eksi iki x'miş. Bana ne diyordu? Bozuk sarı ampul olma olasılığı. Bozuk sarı ampul olma olasılığı yetmiş beş eksi iki x. Sağlam kırmızı ampul olma olasılığından fazladır. Sağlam kırmızı hangisiydi? Sağlam kırmızı x'ti. Bundan büyükmüş arkadaşlar. Yani yetmiş beş büyüktür. Eksi iki x'i karşıya atıyorum. iki x artı x. yetmiş beş büyüktür üç x. Her iki tarafı üçe bölersem üç pozitif bir tam sayı olduğunu eşitsizlik yönü değişmeyecek. Buradan da x büyük yirmi beş büyük x olacak. Buna göre üretilen ampullerden bozuk sarı ampul olma olasılığı en az kaçtır diyor. En az dediği için arkadaşlar dikkat ederseniz şurada bunun e, şu yetmiş beş eksi iki x'ti. Bunun en az çıkmasını istiyorsanız şuradaki x'i arttıracaksınız. Burada x'e en fazla kaç verirsiniz? yirmi dört verirsiniz. O zaman gel burada yirmi dört yaz. Bu da ne yapacaktır? yetmiş beş eksi iki çarpı yirmi dört kırk sekiz. yetmiş beşten de kırk sekiz çıkarsa kaç kalıyor? yirmi yedi mi kalıyor? Evet, yirmi yedi kalıyor. Demek ki bozuk sarı ampul olma olasılığı en az kaçmış? yirmi yediymiş arkadaşlar. Altıncı ve son sorumuz arkadaşlar ne demiş? Şekil birde verilen kenar uzunluğu A metre olan kare şeklindeki salonun içine şekil üçteki gibi dikdörtgen şeklinde iki eş kanepe ve bir tane kare şeklinde orta sehpa yerleştirilecektir. Daha sonra salon zeminine özel bir döşeme yapılacaktır. Bu işlem için zeminden kanepeler ve sehpalar için ayrılan alanlar şekil ikideki gibi çıkarılarak kalan kısımlara özel döşeme yapılacak. Yani buraya arkadaşlar kanepe ve şu iki kanepe ve sehpayı kaldıracağım. Şu arada gördüğünüz bir parke döşecekmiş. Kalan kısımlara özel bir döşeme yapacakmış. Parkeye benziyor bunlar. Buna göre, bu bilgilere göre döşeme yapılacak alanı göstermek için aşağıda verilen hangi cebirsel ifade kullanılabilir demiş. Şimdi önce arkadaşlar bir bütünün alanını hesaplamam lazım. Bir bütünün alanından iki tane kanepe ve bir tane sehpayı çıkarırsam şu arada kalan beyaz bölgeye özel döşeme yapabilirim. Bunun için e, kare biliyorsunuz ki bir kenarı A santim. Şu kısmı B vermiş. O zaman buradaki kanepenin arkadaşlar uzun kenarı, yani şurası Doğal olarak ne olacaktır? A eksi B santim olacaktır. Şurası zaten B santim. O zaman buradaki kanepenin alanını bulmak için arkadaşlar ne yapıyorum? Kısa kenar çarpı uzun kenar yapıyorum. B'yi içeri dağıtalım. A B eksi B kare oldu. E bu özdeş kanepe olduğundan demek ki burası da A B eksi B kare. Burası da A B eksi B kare. Sehpa kareymiş. Kare ise iki kenarı birbirine eşittir. B çarpı B'den sehpanın alanı da B kare. O zaman döşeme yapılacak alan toplarsak A B eksi B kare artı A B eksi B kare artı bir de sehpanın alanı B kare. Eksi B kare ile artı B kare gitti. Buradan ne oldu? iki A B eksi B kare oldu. E, başlangıçta karenin alanı neydi? A kareydi. A kareden neyi çıkaracağım arkadaşlar? İki tane e, kanepe ve bir tane sehpanın alanını çıkaracağım. Eksi içeriye dağıtıyorum. A kare eksi iki A B artı B kare. Bu da A ile A'nın çarpımı, eksi B ile eksi B'nin çarpımı. Zaten birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi var ve başında ikinci terim eksi ise nedir bu? İki terim farkının parantez karesidir. Yani A eksi B'nin parantez karesi zaten burada parantezini vermemiş. Pardon, şu olacak arkadaşlar. Parantezini vermemiş, açık formunu vermiş. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi olacak. Özdeşliğinin sorunun cevabı B seçeneği arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ee, çalışma düzeninizi bir an önce oturtun arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.